Evet. Sonunda geldi. Valorant'ı korku oyununu çeviren karakter geldi. Turkish Power geldi. Sadrazam Power geldi.
Sadrazam Power.
Bakalım ne olmuş? Tanıtımı yayınlandı ve bunu izleyip sizlerle birlikte yorumlamak istedim efendim. Siz de karakter hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Meraklar içerisinde bekliyorum yani. Hadi başlayalım. İstanbul be. İstanbul be. Vallahi İstanbul. Köprünün devamı nerede amına koyayım? Şurada şey yok mu? Halat malat yok mu şurada? Neyse devam et. Hadi bismillah.
Cypher'dan bütün birimlere sinyal yakaladım. Şantajcımız doğuya ilerliyor.
Neon, Sova konuşuyor. Hedefi görüyor musun?
Evet, burada.
Saha ekibi birleşip 4. bölgeye kapanın.
Nereden gördün hedefi? Aha. Kararsız he? Kararsız. Oğlum yerin dibine... Ağzı bak ne kadar geniş.
Alçak kuş.
Oğlum yerin dibine aldı lan. Cypher'a püsküllü kelepçeyi takmış gerçekten. Gözcü. Ne amına koduğum, hani senin kameran varsa ben de burada canlı yayın webcam var amına koyayım diye bak. Allah geldi. Vallahi vallahi geldi. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Patates kafa ne oluyor? Kırdı. Dost anlaşmayı bozdun.
Anlaşmayı bozdun.
Orada gitti. Kaç. Bir iç. Tabi. Yüz karası. Yüz karası. Yüz karası. Brimstone. Çocuk soğuk gelmiş, çocuk soğuk. Nasıl yani ya? Ona yüz karası diyor şey. Kayo gelecekten mi geliyormuş? Savaşta Brimstone'u kurtaramamış mı? O yüzden yüz karası diyormuş. Öyle bir söylem var. Sova. Göz gitti.
En karanlık korkularınızı gördüm.
Oğlum çok iyi lan. Oyun korku oyununa dönmüş. Alo.
Benimkiler onları çiğ çiğ yer.
Seninkiler kim ya? Ne bu Zeytinburnu'ndan arkadaşlar mı? Ne seninkiler? Oğlum ulti ne? Nasıl yani? Böyle vuruyor mu bu? Damage vuruyorsa mükemmel. Oğlum yalnız ulti 1v5 attı orada. Şaka maka bir yana gerçekten karakter mükemmel olmuş. Yani Türkiye'ye yakışır bütün karakterleri dizginlemiş böyle. Buranın, bu mahallenin yani gerçekten sefiri olmuş, anladın mı? Çıldırıyorum ya. Şu an bu karakteri oynamak için çıldırıyorum. Siz de takipte kalabilirsiniz bu karakteri oynamamı istiyorsanız. Videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.